Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey açacağız. Bugün sizlerle efsanevi kutu açacağız. Çok mutluyum. Ve eskiden şurada çakaldım. Şurada duruyordum. Ve artık geldi. Tıklıyorum ve tıkladım. Arkadaşlar, bunun içinden bir şey çıkmaz. Neyse, sizden bir şey istemiyorum derken bu ne? Ya bunu niye yapıyorsun be? Devam, bir de şuraya bir şey yaptım. Ya bunu niye verdin şimdi bana? Ben bunu kullanıyorum. Ay, iki tane de kostümüm var zaten. Dur bakayım buna. Şuraya da bunu seçeyim. Oh. Ya şunu alsana. Öf ya. O kadar efsanevi kutu açtık. Bir karakterdir. Artık böyle gidemez yani. Değil mi arkadaşlar? Bakayım. Durun bakayım. Ayısı da güzel ya. Bu olsun. Ama durun bakacağım bir şey.
Nap time.
İki tanesi mi? Biri bu. Diğeri de rozet. Arkadaşlar tüm umudum gitti. Durun. Gizemli açmak için kaça? Oo, bayağı bir gideceğim. Efsaneviye. Tamam, bunu yapacağız. Hadi arkadaşlar. Durun.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi şanslar. Durun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi ve bay bay.